Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. E, yüzdelerle ilgili ikinci videomuzdayız. Burada yüzdeliklerde bir çokluğun diğer çokluğun yüzde kaçı olarak hesaplamasını göreceğiz. Biz e, biliyorsunuz ki kazanım kazanım gidiyoruz. Kazanıma göre e, ilerliyoruz ki kısa kısa oluyor videolarımız. beş altı dakikalık sıkmamak için yapıyoruz. Şimdi diyor ki bize Deniz'in altmış, Oya'nın ise üç yüz bilyesi vardır. Deniz'in bilyelerinin sayısı Oya'nın bilyelerinin sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi ben bu tarz sorularda e, şu şekilde yapıyorum. Diyorum ki üç yüz bilye var. Yüzde yüz değil mi? Yüzde yüz. altmış bilye acaba yüzde kaçına tekabül ediyor? Ona bakacağız. Şimdi yüzde yüz ise şöyle yapacağız değil mi? Ee, içler dışlar çarpımı yapacağız. Yani üç yüz çarpı x kaç eşit olacak? yüz çarpı altmış eşit olacak. E şununla şu gider, şununla şu gider. Yani ne olur? üç x dediğimiz ifade altmış eşit olur. X dediğimiz ifade ise yirmi olur. Yani e, demek ki Deniz'in bilyeleri yüzde, yani Oya'nın bilyelerinin yüzde yirmisi kadardır. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Tabii e, farklı metotlarda da yapabilirsiniz. Şimdi mesela bakın diyor ki yirmi dört sayısı yüz altmışın yüzde kaçıdır? Şimdi ben diyorum ki yüz altmış sayı var. Eğer yüz altmış olsaydı yüzde yüz olacaktı değil mi? E bana kaçı vermiş? yirmi dördü vermiş. Yüzdesini soruyor. Yine aynı kural içler dışlar. Ne olacak? yüz altmış çarpı x eşittir yirmi dört çarpı yüz. E şimdi şu sıfırla şu gider değil mi? on altı x eşittir yirmi dört çarpı on. Her iki tarafı sekize bölersem burası iki x olur. Burası üç olur. Eşittir üç çarpı on. E şu iki ile de şu sadeleşir. beş olur. X eşittir üç çarpı beşten x dediğimiz ifade on beş olur. Yani yirmi dört sayısı yüz altmış sayısının yüzde on beşi kadardır. Bunu da böyle yaptık. kırk sayısının sayısı on bin sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi ben burayı sileyim. Burayı sileyim. Onu bu tarafa yazalım. Şimdi önemli bir mevzu var burada. Yine aynı şekilde dikkat etmemiz gereken kısım. Şimdi kırk sayısı var değil mi? bin sayısının diyor. on bin sayısının diyor. E ben on bin sayısını alsam on bin sayısı yüzde yüz olur. kırkı alırsam x olur değil mi? Yüzdeliği soruyor bana. E şimdi çarpma ile şu şekilde çarpım uyguluyoruz. on bin çarpı x eşittir yüz çarpı kırk. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç sayı. Yani on x eşittir dörde. Her iki tarafı ona bölersek dört bölü on olur. E ben bu dört bölü onu da nasıl yazabilirim? sıfır virgül dört şeklinde yazabiliyorum. Yani burası da yüzde sıfır virgül dördü kadarmış. Bir sonraki soruda ise altı sayısı yüz yirminin yüzde kaçıdır? Şimdi yüz yirmi var elimde. Bu yüzde yüzdür zaten. altı sayısı da x'tir diyoruz. İçler dışlar çarpımı. yüz yirmi çarpı x eşittir altı çarpı yüz. Birer sıfır yok edersek on iki x eşittir altı çarpı on. Şundan şunu da sadeleştirirsek burası iki olur. iki çarpı x eşittir on. Her iki tarafı ikiye bölersek beş olur. Yani altı sayısı yüz yirminin yüzde kaçı kadarmış? beşi kadarmış. Peki bir de artış azalış miktarı var. Bunları nasıl yapacağız? Ona bakalım. Bir kitap evi varmış. Bu kitap evinde otuz T L'ye satılan bir kitap. Şimdi bak, otuz T L'ye satılan bir kitaba ben yüzde yüz zam yaparsam otuz T L zam yapmış olurum. Değil mi? Ama ben ne kadar zam yapmam gerekiyor? Bu sefer kitabın fiyatını bilmiyorum. Bu sefer diyorum ki yüzde yirmi zam yapayım. Yine aynı kuralımız geçerli. otuz çarpı yirmi eşittir yüz çarpı x diyorum. Şimdi bakalım. Şu sıfırla şu sıfır, şundan şunu götürüyor. üç çarpı iki eşittir x oldu. X eşittir altı. Yani ben bu e, kitaba yüzde yirmi zam yaparsam altı liralık zam yapmış oluyorum. E bana kitabın sonraki fiyatını soruyor. otuz lira zaten vardı. altı lira da ben yaptım. Kitabın yeni fiyatı otuz altı T L oldu. Evet, bir çokluğun diğer çokluğun yüzdesi olarak hesaplama da bu şekilde. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.